Selamlar. Bugün sizlerle çoğu ranked maçımda karşıma gelen insanlar hakkında bir video hazırladım. Biliyorsunuz bir kız olarak Valorant'ta çok fazla şeye maruz kalıyoruz. Bu iyi olsun kötü olsun fark etmiyor. Bu videoda göstermek istediğim tek şey, hiçbir şey yapmamış olsanız bile sırf kız olduğunuz için size kullanılan birkaç cümleyi göstermek. Bunun dışında oyundaki oynayışımı da sizler için ekledim. Şimdiden size iyi seyirler diyorum. Videomuz başlasın.
Selamünaleyküm. Jet benim tire ya kesmişler.
Tren.
Haberiniz olsun.
Oo be, adamlar yardırıyor, giriyor. Fade koş lan.
Bunu niye vermiyorum? Ses var desene. Ona göre gerek. Ananın koyayım. Ananın
Bence Sage double'ı ay short'u kapatsın. Ben de şu taraftan bile baksam daha iyi olurdu abi.
Oğlum smoke var ya.
Dashlediği an çıkacağım. At körünü, çıkacağım. Hop çıktım. Short gelebilir.
Bomba sizde kanka.
TP attı lan adam.
Adam buradaydı burada. Diyeceğim main'de.
Bir şey söyleyeceğim, o Heaven gelemez değil mi?
Açılmayalım ya. Bırak sevlesin amına.
Geldi.
Ha burada burada. Bir de çıktığı gibi tek şey yapıyor ya, kafama atıyor ya bir tane.
Evet.
Bu round <laughs> 4 tane smoke attım. Bizimkiler çok konuşuyor bak, muteleyeceğim hepsini. Sonra bana diyorsunuz ki sürekli takımdakileri dinliyoruz.
Kanka hiçbir skillim yok. Senin bütün skillin var ya.
E-link'e bir smoke.
Evet.
Allah çık.
Kanka bu smoke çok kötü ya. Böyle smoke atma kanka buraya.
Gitti kanka adam.
Ben mi attım oğlum onu?
Bir tanesi üstte jet üstte.
Ben atmadım ki onu. Yani nasıl anlayamıyor bunu? Burada rakip B geliyor. Kaç kişiler giriyorlar mı, girmiyorlar mı? Hiçbir şeyin infosu gelmiyor. Ben de mid'e TP atıyorum ki rotate atarlarsa rotate'lerini keserim ya da lurk varsa infosunu alırım diye. Daha sonra info vermeyen Cypher'dan şöyle bir cümle geliyor. Ben de buna sinirleniyorum açıkçası.
Bir smoke düş, bir şey yap.
Spike B'de düştü. Spike yerleştirildi.
Paşalarım vuracak ya.
Burada da zaten takımda kimse info vermiyor. Ayrıca çok fazla küfür dönüyor. Videoyu koyamıyorum. Videoyu koysam da sansürlüyorum. Bunlarla uğraşmamak için komple takıma mute atıp oyunuma bakmaya çalışıyorum. İçimden iyi ki mutelemişim diyorum. Çünkü sesli olarak söyledikleri yazılılardan daha ağır oluyor. Hiçbir şey yazmadan söylemeden oyunuma devam ediyorum.
Biri işareti. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Of of. Hemen bir kız gördüklerinde git bulaşık yıka, git mutfakta takıl, mutfak robotu ne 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 diyorlar ya. Mi, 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 mi konuşan bir erkek çıkar.
A'da düşman dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Ya yapma be.
Dolduruyorum.
Ben bunları raporlamaya devam ediyorum.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun manyak herif? İnsanlar böyle işte. Bak hiçbir şey demediğim halde bana gelip bunları yazıyorlar.
İndir. Neredesin? Biri işaretlendi.
Ya bunlar nasıl smoke'lar arkadaşlar?
Bir düşman kaldı. Ultim hazır.
Git be hadi. Bilenme. Allah'ım ya Rabbim. Oyunda iyi zamanınızda denk gelirlerse 10 numara, sizden iyisi yok. Ama kötü zamanınıza denk gelirlerse öyle hakaret etmeye başlıyorlar direkt.
Çekilin yolumdan. Dolduruyorum. Seni bulacağım. Birini buldum.
Bakayım oradan. Oğlum adam ne yapıyor hala orada? Çık şuraya.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Allah körüm. İyi, bu maçı winleyeceğiz gibi duruyor.
İndir.
Odin'i almış.
Neredesin? Acıdı mı?
Ha öldü.
Bir düşman kaldı.
O ne? Nice. Bu da buradaymış. Muhtemelen oyun sonunda bir şeyler yazarlar.
İndir. Gözleri kaçırdı.
Zor. Ha, Spike bendeymiş lan. Nerede bu adam? Öyle sen nasıl öğrendin unutmayı? Yakalandı lan, kör oldu. Oğlum adam. Ha, arada olur öyle şeyler. Her adamını vuramam yani arkadaşlar. Kötü olduğum bir aim de olsun.
Sen de beni geçecektin.
Yine B oynuyoruz galiba. Ben genelde bana böyle şeyler dediklerinde ya hepsi diyorsa takımdakilerin belki smoke atmamazlık falan yaparım da diğer kişilerin hakkına girmemek için oyunu satmıyorum. Dur bekle, mutelerini açacağım bakayım bir şey diyecekler mi?
Gel gel ya, düz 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 B'ye gidelim kanka. Kanka bizim Omen şey atacak ya paranoya.
Tamam. Omen direkt flash'ı koyuyor bak kanka insta.
Pik alamaz kanka.
Kanka neler yaşadım ya.
Allah.
Tamam gel gel gideceğiz.
Lan sikim bayıldım.
Boş lan burası. İki tane site düştü zaten.
Site boş.
Markette OP gelecek kanka.
Smoke lazım buraya.
Market aynen. Ben markete şart.
Kanka ultim var, ultim var.
Smoke yok. 3 saniye var smoke.
Ultini atsana Fade.
Biri stairs'ta, biri stairs geliyor.
Bir düşman kaldı.
İkisi aynı yerde, ikisi aynı yerde.
Attı ace'i, attı ace'i.
Aa
Oğlum
Aynen ki.
çaldı lan.
Ace atacak.
Aha yeni Phantom.
Lan bulaşık açtın mı mikrofonunu?
Kanka iki kız görünce niye hemen bulaşık bulaşık diyorsunuz?
Ne kızı ya?
<laughs>
Havaya sokan kim böyle anlamıyorum ki ya. Ne kız abi?
Çamaşırları yıka koş.
Oyun oynuyoruz burada.
Sen neden mikrofonu kapattın ama?
Ay konuşmuyordunuz ki niye bu kadar geldi ki mikrofonu kapatmam.
Nasıl konuşmuyorduk?
Nasıl konuşmuyorduk?
Evet info vermiyordunuz hiç. B giriyor adamlar.
Nasıl info vermiyorduk? Manyak mısın?
Kanka bildiğin adamlar B'ye giriyor çatır çutur, kimse info vermiyor.
Allah arkandan.
Ben de kapattım.
SS'leri var.
Ya bende de var, bende de var.
Bak SS'lerini aldım.
Son 10 saniye.
Kanka benim bu saatlikler nereye gidiyor ya?
Oğlum şu ultiyi kullan kanka artık ya.
Sen açma kanka, boş ver amına koyayım.
De kör atayım be.
Ses yapın. Ya da bir kişi daha gelsin ben. Bunlar açılacak galiba.
Kanka fakeleyelim ya, fakeleyelim hadi hadi. Girin siz oradan. Mid açılıyor galiba.
Oğlum bir de bakıyorum.
Fake'li mekli bir şeyler yaptık. Tüm smoke'umu her bokumu buraya attım.
Drone çıkardı short.
Ama bizimkiler asla oynamadı.
Çok belli buraya oynayacağımız ya.
Yaklaş yaklaş yaklaş, short oynayalım kanka.
Bizdeki bol kırıldı.
Ben bunu atacağım ya smoke'umu.
Smoke smoke smoke, seri smoke.
Aa main var, main var, main dikkat.
Alırız main'i, alırız.
Ya gerçekten mi ya?
Oğlum tek tek
Kanka.
Ölüyorsunuz.
ölmeyin.
Kur kur kur.
Ayakta kalan son oyun.
Tek tek pik alma.
Yapma.
Kanka.
Oh.
Helal.
GG. Zorlu bir maçtı. Kazanacağımızdan da ümitli değildim. Çünkü işte takımdakiler chat'e öyle şeyler yazınca ister istemez moralde bir düşüklük oluyor. Yani mentaliniz bum diye patlıyor. Ancak bunları mutelerseniz hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Bu tür insanlara ne olursa olsun çok sinirli olmadığım sürece tepkim bu oluyor. Çünkü hiçbir şekilde düzeltemezsiniz onları. Kendi bildiklerini yapacaklar ve söyleyecekler. Onların size söylediği hiçbir şey sizi temsil etmiyor. Kafanız rahat olabilir, canınızı sıkmayın asla. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.